Bir tane yapmıyoruz kanka.
He öyle desene oğlum ya. Allah'ım. Boş boş geveliyorsun.
Tavşan yuvası nerede?
<laughs> Ne bağırıyor? Sky gel bak gel ne çıkacak içinden. Gel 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 bak ne çıkacak.
Bir dakika.
Gel şuraya gel gel. Gel bak ne çıkacak gel.
Tavşan yuvalarını yerleştiriyorum. Geliyorum bir dakika. Geldim.
Bak gizli. Allah yanlışlıkla bastım. Ha, bir saat sürecek şimdi oranın giriş ekranı ya.
<laughs>
Bu kadar kolay kırılacağını düşünmüyordum ya.
Hop. Ta ta tavşan yakaladım lan. Güzel.
Gari gari gari. Oğlum, neden benim lambam açık? Kapı açık, her şey açık. Geliyorum bir dakika. Aa ama şimdi aşağıda ölürsem gitmemem gerekiyor. Sky ben topladığım ampulleri ne yaptım ya? Ha buraya koymuşum tamam.
Aha bir tane daha tavşan yakaladık. Envanter dolu olduğu için tavşanı kaçırdık herhalde. <laughs> Yok oldu. Bug'a girdi tavşan. Başka yok mu tavşan yuvası? Bunu da
Hii, yarasalar çıktı.
saman bitti. Yine. Güzel.
Ve içinden geçtim saman.
Sen oradan sen, sen oradan çıktın.
Evet.
Tamam. Haritanın şu kısmını da açayım ben.
Haritada görmüyorum.
Tamam.
Sky canavarlar sana geliyor galiba.
Bana bir şey yapamazlar onlar ya.
Ha hayır bir saniye sen de yaratık.
<laughs> Sky öldü yazacak şimdi.
Ya oraya açmasaydın keşke ya.
Niye?
<laughs> Örümcek çıktı o şey yarasa çıktı bir sürü.
Ha. Bir şey olmaz, giderler sabah. Sky saman stoğumu bitirdin ya.
Ne yapacağım saman stone. Daha Mehmet'tekileri de alacağım ben. <laughs>
Oğlum elli canı varmış tam bu yarasının.
İki vuruşta alıyor bizim hayalet. yirmi beş vuruyor. Matematik.
Dalsana yarasa. Yarasa kanadı çıkıyor. Ve yiyorsun onu, bir şey oluyor herhalde. Bilmiyorum daha iyi. Ben de bir de anlatıyorum ya, yiyorsun böyle. Hani sanki devamlı gibi anlatıyorum. Sonra hiçbir şey olmuyordu.
Ne güzel. Yarasa kanatı aldım ben, bir tane var şu an.
Şuraları da açıyorum.
Sandığa koyayım.
Bokları top. Tamam, şu samanlığın her tarafını açtık neredeyse. Sky yirmi altı tane ampulüm var. Ne işe yarıyor bu? Bir de canı da bitiyor.
Gece oluyor. Halim. Halim gece oldu.
Ha. Oğlum yağmur yağıyor galiba.
Yağmur yağıyor. Abi dur örümcek gibi senden.
Oğlum yakacak bir şey yok ki. Saman yakayım. Bok yakayım. Boku bir yaktık.
O çok şey yapıyor ya.
Duman, duman fışkırdı.
Bok bayağı kör, körlüyor yani. O çok iyi.
Geldi örümcek. Oo beleşet.
Onu sen yiyebiliyorsun değil mi?
Ben, ben bu Aynen ben bu eti yiyebiliyorum. Bana daha fazla veriyor galiba.
Al.
Kutu açıyorum bir dakika. Yoo, hiçbir şey çıkmadı. Lan şimdi kullan dedim yani.
Güzel. Cristiano Ronaldinho. O et. Eyvallah. Yiyeceğim mi lan hayal et. Yiyeceğim mi lan?
Hayalet yemiyor ya. Ben denedim de o <laughs> yemiyor. Şimdi ben de şu o fırın yapalım ya. Şu an fırın eksik olan şeylerden bir tanesi kazan.
Flütüfleyeyim mi?
Altı kömür, üç taş ihtiyacımız var ya şu anda bizim. Taş, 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 taş. Aşağıda var mıdır acaba taş? Üst tarafa gittik, orası da hiçbir şey yokmuş ya. Devam vardır diye düşünüyorum.
Merhabalar.
Ben şey mızrak yapacağım.
Hoş geldin.
Deniz oltası yapacağım sonra onu.
Lan oğlum buradan geçilmiyor mu karşıya?
Şey, e, <laughs> oraya ben çok şey yaşadım.
<laughs> Allah'ım ya.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Ne yaptınız?
Ne hiçbir şey. Ama burada şey var. Çakılın var mı kanka? Çakmak taşı çakıl, çakıl yani.
Kimin?
Var.
Versene. Üç tane lazım. Ben bir kazma yapayım da.
Kazma mı yapacağım?
Aynen ya.
Sky, Jason bizim geldiğimiz yere gelsene.
Ne alacaktım ben?
Gel yanıma Sky vereyim.
Ver ver. Ver.
Al geri ver.
Sky ben hangini alacaktım?
Ha?
Ben ne alacaktım? Ninova mı?
Sen unuttum. Bir tane kadın karakter vardı, onu alacaktın işte ya.
Sky versene.
Ha? Ç- chest'e bırakayım. Al.
Gelsene Sky bak bir.
Sky iş yapıyorsun ya. Full iş çıkartıyorsun. Ver direkt işte.
Hangisiydi?
Bakayım.
Ay yayına gel yayına. Sky.
Saçında bandan olan. Saçında bandan olan.
Şu mu?
Aynen.
Yeter bu kadar yayın.
Oğlum sende de Sky'ın Sky'ın şeye benzer bir şey var yani. bin elli ya benzer değil de. Yani gene iyi senin bir şey bilgisi.
Yani senin karakter kendi icatlarını yapıyor ama o tarz bir şey vardı. Yanlış hatırlamıyorsam.
Bunlar burada yemiş çalısı var, bir şeyler var.
Tuzağa koydum. Tavşan yakalandı direkt.
Daha ne istiyorsun Sky?
Sky o koyduğun tuzakları bir de şey var, toplaması var ya. beş yüz tane koydum.
Böyle.
Oğlum örümcekler olan bir yer var mı ya?
Oğlum siz oraya nereden gittiniz? Sky.
Skyline.
Yani yürüdük çıktık.
Ne diyorsun ya? Ben geldim de kapalı burası.
Nasıl geldi?
Nasıl geçeceğim? Gel halim, burada örümcek var.
Oradan değil oğlum. Sağ tarafa doğru gidiyorsun.
İşte ben haritada kapalı olduğu için görmüyorum.
Ha, sen bizden sonra geldiğin için de.
Halim burada örümcek varmış bu arada, gel.
Onu almaya gideceğim zaten, gördüm. Haritada gözüktü.
Abi buradan nereden gideceğim ya?
Sen gördün onu sen. Haritada gözüktü. Sky bu arada altına yemek koymana gerek yok ha.
Oha.
Gidip koyma.
Açlıktan ölecekmişim lan ben.
Halim daha gideceğim mi ya?
Bayağı gidiyorsun.
Anasını ama oğlum nasıl geçtiniz oraya? Oğlum gece oldu ki sıçtım ben. Hayret bir şey.
Gelirsin gelirsin. Daha gece olmadı.
Anana git anana. Tuzak var lan burada. Ben Sky'ın yanından geçmişim abi.
Heh.
Arkadaşlar potasyum nitrat buldum ya. Ne işe yarayacak bu?
Potasyum nitrat ya al da şeyi koy ya, sandığa koy dursun.
Tamam gel.
Benim bir tane, birkaç tane ağaç yakmam lazım. altı tane de kömüre ihtiyacım var. Fırını yapalım da yemek pişirelim.
Geldim arkadaşlar lan. Ben
Hoş geldin.
Hoş geldin lan.
hoş geldin Mehmet lan diyeceğiniz olmadı.
Tamam.
Oğlum şu yeniden doğma şeyi var ya. Onunla iyileş yaptım kendime. sekiz tane vardı. sekiz can vardı.
Arkadaşlar gece... Halim niye kullanıyorsun onları?
Canım azdı çünkü.
Öleceğiz şimdi amına.
Toplarız ya, sorun değil.
Oğlum zaten yarı canla başlıyoruz yani. Öyle kalkacaksak hiç kalk.
Ağzını sıçayım ya.
Ne diyorsunuz? Ne oldu olay ne? Öldünüz mü?
Yok.
Ölmek.
Yo, kim dedi oğlum öldük ki?
Yarım canlarım demişler dediniz de bilmiyorum.
Evet, eğer ölürsek onunla doğarsak yarım can şeklinde doğuyoruz dedim.
Ya bence halim o bir, son, bir süre sonra düzelir ya. Bak Kayın hayalet de öyle oluyor. Sonradan düzeliyor ama.
Evet, Sky'ın aleti insan bir mi?
Yok, düzelmiyor kanka. O canını yeniden en üst sınıra çıkarmak için bir şey yapman lazım, böyle bir aşı tarzı bir şey var.
Vur şuna bir tane ya.
Onu yapman lazım.
Yok oğlum olmuyor.
Ya vursana şuna bir tane.
Bana gelmiyor ki. Aldım lan.
Sky aşı yapmak zor mu?
Gibi gibi.
İp var mı? İp ip. İp var mı? İpek.
Yo.
Uf. Tam akşam girmişim ha. Neredeyse gece oluyor.
Ben çıkıyorum oğlum. Odun koy şuraya. Öleceğiz şimdi amına.
Niye çıkıyorsun?
He?
Niye çıkıyorsun?
Gece oldu.
Yok mu hiç şey? Meşale?
Gel oğlum, ateş koydum şuraya.
Ateşin yanında değil misiniz?
Oğlum chest'te bok var.
Ne var ya?
Bok, bokları koy.
<clears throat> Ben gelemem.
Ne?
Bok var chest'te, onları koysana ateşe.
Aa, Sky da buradaymış. Sky sensin değil mi o?
Evet.
Böyle.
<coughs> Meşale yoksa geleyim.
Ya, olan.
Taşları ateşte yakmaya çalışıyorum ben.
Meşale olması da sıkıntı olmuyor. Ya, şu var ya.
Yeter.
Ya or şeyin ortasına, evin ortasına ağaç diktim.
Ne zararı var amına insan?